Günaydın, günaydın, günaydın. Gününüzü şenlendirmeye geldim. Ay Terazi burcunda seyrine devam ediyor. Günün genelinde hissiyatımız benim hak ettiklerim üzerine geliyor. Ben bunu hak etmiyordum. Benim emeğimin karşılığı bu mudur? İşte e, kendi değerinizle ilgili sorgulamalarınız. Bunlarla kendinizi doldurduğunuz diyebiliriz. E, halleriniz olabilir. Burada size verilecek şeyler, eğer her şeyi doğru yaptıysanız doğru zamanda size sunulur. Sizin oradan beklediğiniz hakkınız ya da sizin beklediğiniz yerdenki şekilde e, size sunulacak demek değildir. Evet, belli bir emekler verilmiştir. Belli konularda bedeller ödenmiş olabilir. Bunların hepsinin zamanı geldiğinde size sunulabilir. Hak, hukuk, adalet konularında evet kendinizi parçalayabilirsiniz. Ya bu benim hakkımdı, bu böyleydi. Sonuç istediğiniz gibi olmadığında lütfen orada kriz çıkarmaktan vazgeçmenizi öneriyorum. Ee, boğazla ilgili, boğazlarınızla ilgili kendinizi kötü hissettiğiniz herhangi bir durumda lütfen hemen bununla ilgili önceden yaptığınız bir tedavi varsa bunu uygulayabilirsiniz ya da e, kendinizle ilgili doktorunuza gidip bu konuyu da netleştirebilirsiniz. Günün geneli kendinizi dolduruşa getirmek, kendi içsel konuşmalarınızda kendinizi gaza getirmek diyebiliriz. Bunun üzerinden geliyor. Ee, duygularınızı burada telkin edebilirseniz, duygularınızı burada e, netleştirebilip anlayabilirseniz, kendinizi burada fark edebilirseniz günü çok rahat atlatabilirsiniz. Günün geneli bu şekilde. Güzel bir gün olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.